Arkadaşlar selamlar. Sizlere bu videoda altı Şubat'taki borsa planımı aktarmak istiyorum. Hatırlarsanız iki ve üç Şubat'taki planlarımızda dört bin yedi yüz ve dört bin beş yüz puanlarından alımlar yapmıştık. Çok şükür ki bu alımlarımız kârda. Borsa haftayı beş bin puandan kapatmış durumda. Şimdi o videoda başka neler söylemiştik üç Şubat özelinde, bir de onu hatırlayalım. Ben, e, dört bin beş yüzlerden beş bin iki yüze bir, beş bin iki yüz elli bantlarına bir çıkış yaşayacağımızı ama dört bin iki yüze, e, bandında hala boş olduğunu, ancak dört bin iki yüze gitmeden beş bin iki yüze doğru tahminimi bu yönden yana kullanıyorum demiştim. Çok şükür ki oraya doğru geliyoruz. Bir de şunu eklemiştim, uzun vadede alıyorum demiştim ama bu planımdan biraz caydım. E, hisselerimi eğer beş bin iki yüz elli bantlarına çıkarsak hemen hemen tamamını satmayı düşünüyorum. Neden satmayı düşünüyorum? Onu da açıklayayım. Yani yarınki, yarından itibaren, yarından itibaren ki planım şu. beş bin iki yüz elli bantlarına doğru gelirsek ben bütün hisselerimi çıkacağım aldığım geçenki. Neden? Çünkü ben borsada yeni bir zirve beklemiyorum arkadaşlar. Yeni bir zirve gelmeyeceği için de borsada ve bu zirveye de çok yaklaştığımız için tekrardan aşağıya bir yönelim bekliyorum. Ve burada da risk alıp ben bu kadar da güzel bir kar vermişken hissederim ve beş bin iki yüz elli bantlarına çıktığında daha da güzel kar verecekken bu kardan olmak istemiyorum ve risk alıp borsanın tekrardan aşağı düştüğünde, e, aşağıya düşmesini ve oradan alım yapmayı bekliyorum. Şimdi dört bin iki yüze düşmese bile dört bin yedi yüze düşmesi en kötü benim için ihtimal dahilindedir. Onu da ekliyorum. Özetle beş bin iki yüz elli bantlarına doğru çıktığında ben geçen aldığım, geçen hafta aldığım hisselerimi satmayı düşünüyorum. Ve risk alıp sattıktan sonra borsanın düşmesini bekleyip aşağıdan tekrardan mallanmayı düşünüyorum. Ve hala da şunu ekliyorum. İlerleyen zamanlarda da dört bin iki yüz bandı boş. Bu bir hafta sonra gelmese bile bir ay, bir ay sonra gelmese bile iki ay sonra arkadaşlar biz bu çizgiye doğru bir düşüş yaşayabiliriz. Onu da ekliyorum. Ve Şubat'ta da ben borsanın açıkçası yeni bir zirve yapacağını, yani beş bin altı yüzün üstünde fiyatlamalar yapacağını düşünmüyorum. Bu videonun da özeti bu olsun.